Profesör Necdet Çağal, iyi bir tefsir hocası. Bizim Erzincan Kemah'ta ben öğrenciyim, o da ders falan okutuyor. O zaman imam camimizde, Gülabey Camisi'nde. Bir gün caminin önünde konuşuyor. Birisi dedi ki, hocam dedi, akşam o zaman sadece TRT var yayın yapıyor. Haberleri izlemediniz mi? İzlediniz mi dedi. Hoca da Erzurumlu. Erzurum aksanıyla, şivesiyle, yok ne vardı dedi. Hocam bir adam çıkardılar, yanlış söylemeyeyim, 37 dil biliyormuş dedi. Haberlerde gösterdi. Belçikalı bir adam. Yıllar önce, ben gencim daha. Allah Allah dedi. 37 dil biliyormuş. 36-37. Rakam aklımda yanlış kalmış olabilir ama 30'un üstündeydi. 37 diye kalmış. 37 dil biliyormuş hocam. Farklı lehçeleriyle beraber bir adam çıkardılar. Hoca bir soru sordu. Müslüman mıymış dedi. Erzurum şivesiyle. Yok hocam Müslüman değilmiş dedi. Yazık hiçbir şey bilmiyormuş dedi. Yazık hiçbir şey bilmiyormuş. Allah'ı bilmeyen insanın bildiklerinin tamamı boş. Hocam binlerce beyit, binlerce beyit şiir ezberlemiş. Takdir edelim. Tamam ederim de ama bir Subhaneke'den gafil kalmış. Neyini takdir edelim onun? Hocam yüzlerce bilimsel keşif yapmış. Takdir edelim. Tamam takdir edelim de Allah'ı keşfetmekten gafil kalmış. Neyini takdir edelim? Bilmi küçümsemek için söylemiyorum. Gayreti küçümsemek için söylemiyorum. Sanatı, ilmi küçümsemek için söylemiyorum. Diyorum ki bunlar imanla beraber değer kazanır. İman olmazsa bunların bir anlamı yoktur. İslam tarihi filozoflarıyla, bilim adamlarıyla, tarihçileriyle, coğrafyacılarıyla, keşifleriyle yüz akı alimlerle dolu bir tarihtir hamdolsun. Ama Allah'ı bulan alimlerle doludur. Allah'ı bulmayan alimin, Allah'ı tanımayan alimin, bilim adamının Allah katında kıymeti yoktur aziz kardeşlerim. Yazık hiçbir şey bilmiyormuş dediği gibi hocamızın neyi biliyorsa bilsin, Allah'ı bilmiyorsa hakikaten hiçbir şeyi bilmiyordur kıymetli kardeşlerim. Peygamberlerin bütün mücadelesi bunun üzerineydi. İnsanlar iman etsin.